Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte toki taksitleri neye göre artıyor sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte toki taksit satış oranları yılda iki kez açıklanan kamu memurunun zam oranına göre şekillenmektedir. Örneğin memur maaşlarına yüzde on zam yapılırsa toki taksitleri de yüzde on kadar artacaktır. Yılda iki defa zam yapılıyor, bunu sizlere söyleyelim. toki taksitlerin artma miktarı da buna göre değişkenlik gösterebiliyor. Eğer toki taksitleri artıyorsa kamuda çalışan memurların zam oranına göre arttığını sizlere belirtelim. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte toki taksitleri neye göre artıyor sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.